Arap milliyetçiliği fikri tamamen Hristiyan Araplara ait.
Evet.
Ve bunun ilk babası Michel Eflak isminde, değil mi?
Hı, evet, evet, evet.
Ee, Suriyeli bir Arap, Hristiyan. Haddi zatında Hristiyan, kripto Hristiyan, kripto Yahudi. Yani Hristiyan kimliğinde kripto bir Yahudi olduğunu biliyoruz. Bunlar artık tespit edilmiş bilgiler. Michel Eflak'tır milliyetçilik fikrinin, <clears throat> Baas Partisi'nin ideologlarından ve Arap milliyetçiliği de zaten gerçekten bu e, çok ciddi sahih kaynakların zaten tespitiyle, o kaynakları da vereceğim inşallah yeri gelince.
Evet, evet.
E, sebebi de şu, e, Lübnan ve Suriye'nin belli yerleri çok kozmopolit coğrafyalar buralar.
Evet, hususen Lübnan.
Özellikle, özellikle Lübnan Hristiyanların yoğun olarak yaşadığı bir yer.
Hristiyanlar, Deriziler var, evet.
Burada on dokuzuncu yüzyılda, on sekizin hatta ikinci yarısından itibaren çok kesif bir misyonerlik faaliyeti var, kolejler var.
Tabii Beyrut Orta Doğu'daki misyonerliğin merkezidir.
Misyoner kolejleri var. Tabii bu burada iki tane mesela şey örgütü görüyoruz.
Paris'ten farksızdır.
Bir Cizvit misyonerlik örgütü Fransızların.
Kesinlikle. Fransızlar kovdu ama yurt dışında desteklemeye devam ettiler.
Evet. Tabii canım. E, enteresan bir yapı.
Ülkelerinden kovdular ama çok enteresandır.
Bir de bir de e, Amerikan Board Teşkilatı'nın Protestan misyonerlik okulları.
Evet.